Bugünün dersleri şu düşünceleri kapsar. Kutsallığım gördüğüm her şeyi kapsıyor. Gerçek dünyayı algılayışım kendi kutsallığımı algılayışımdan gelir. Bağışlanmış olduğumu bildiğim zaman bir daha kendimi suçlu olarak görmem. Masum olduğum hakikatini kabul ederim. Anlayan gözlerle baktığımda gördüğüm tek şey dünyanın kutsallığıdır. Çünkü benim dünyayı algılayışım kendimi nasıl algıladığıma bağlıdır. Kutsallığım dünyayı kutsuyor. Kutsallığımı algılayışım sadece beni kutsamaz. Gördüğüm herkes ve her şey içlerindeki ışığı ve bana getirdiği neşeyi benimle paylaşır. Bu neşeden ayrı olan hiçbir şey yoktur. Çünkü benim kutsallığımı paylaşmayan hiçbir şey yoktur. Ben kendi kutsallığımı algıladıkça dünyanın kutsallığı da onu görmeleri için herkese ışıldayacaktır. Kutsallığımın yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Kutsallığımın iyileştirme gücü sınırsızdır. Çünkü kurtarma gücü sınırsızdır. İllüzyonlardan başka kurtulabileceğimiz ne var? İllüzyonlar kendi hakkımdaki yanlış düşüncelerden başka ne olabilirler? Benim kutsallığım hepsini siler ve hakkımdaki hakikati ortaya çıkarır. Yaradan ile paylaştığım kutsallığımın ışığında tüm idoller ve semboller yok olur. Kutsallığım kurtuluşumdur. Kutsallığım beni suçluluk duygusundan tamamen kurtaracağı için kutsallığımı fark etmem demek, kurtuluşumu fark etmem demektir. Bu aynı zamanda dünyanın kurtuluşunu fark etmem anlamına gelir. Sadece bir defa bile kutsallığımı gerçekten kabullenirsem, bir daha hiçbir şey bende korkuya sebep olamaz. Artık içimde korku olmadığı için Yaradan'ın bana ve tüm dünyaya hediyesi olan bu kurtuluşu herkes benimle paylaşmaya başlar. Yaradan'ın bir parçası olarak kutsandım. Bu düşünce sadece iyilik barındırana ve tamamen iyi olana sahip çıktığımı ifade eder. Ben Yaradan'ın bir parçası olarak kutsandım. Tüm iyilikler benimdir. Çünkü Yaradan onları benim için yarattı ve benden onları almamı istiyor. Kimliğimden dolayı acı çekemem. Kayıp veya yoksunluk hissi yaşayamam. Yaradan her zaman beni destekler, korur ve bana rehberlik eder. Onun bana desteği sonsuzdur ve o sonsuza kadar benimledir. Ben onun yaratımı olarak sonsuza kadar kutsandım.